Selamünaleyküm. Bugün Battle Royale oynuyoruz. Yay! Şimdi takımı doldur kapatalım. Çünkü takım doldur açmayı sevmiyoruz. Bir etkinliklere bakabilir miyim? Burada günlüğümde yeni bir şeyler varmış. Çök çök çök. Kuşan. Devam etmek için dokun. Tamam. Günlük görevlere girelim. Yok mu hiçbir şeyim burada? Tamam. Ee, geri. Geri. Başlat. Sesim umarım geliyor. Evet geliyormuş, tamam. Korktum ben, ne olur ne olmaz. Bir sıçırtmalı bir şey yaşadım. Ee, bir saniye. Bu arada video geldi. Şimdi buradan bakalım nereye atlayalım. Şuradan o Botus terminaline atlayabiliriz ya. Geçen o balta girmemişe bin atladığımız zaman belamızı gördük. <laughs> Anasını satayım. Lanet olsun şey ya. Başka atlayan var mı lan buraya? Farklı farklı yerlere atlıyorlar, ben buraya atlıyorum. Müthiş. Allah'ın belası şey ya. Kay kay. Lan vicdansız. İnsan inme şeyini koyar ya. Oo, M dört alımcı çıkardım, güzel. Direkt. Silahını yükler misin? Ha. Ondan mermi falan düşüyor. Aha, insan düştü. İnsan indi. İnsan. İnsan. Neredesin lan? Lan amına koyduğum çöpe. Korktum. Ratatata. Ne, herhangi bir şey yok zaten bunda. Mermim bitti lan. elli mermim var. İlk kez bu kadar az bir mermiyle. Aa, onu al, onu al, onu al, onu al. Zaten buluyorum bir şekilde. Güzel bulduk. Mermi de bulmuş bulunmaktayım. Dur. Biri var. Nerede o biri? Gördüm.
Oğlum bir saattir sıkıyorum hadi lan. Oğlum lan. Nereye gitti o? Öğrenen neredeymiş? Şurada. Vahşi vişne kusura bakmazsın. Öldün. Şunu hemen çekelim. Dıza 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 dıza. Aha. Sniper'ımızı da bulduk. Hop. Zırhımızı basalım. Ha ha ha. Hepsini yok ediyorum. L M G'yi alalım elimize. Çünkü karşımıza bir insan çıktığı zaman önce ta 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 diye tarayıp yok ediyoruz. Ee, şuraya bakalım biri var mı? Yoktan başka, tamam. Alsana bunu. Allah'ın belası. Tamamdır. Şuradan bunu şey yapamıyoruz. Tamam, düz git, düz git. Koş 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 koş. Airdrop incoming. Ağır mühimmat. Zırh onarımı. Ağır mühimmat. Revive flight will arrived in one minute. Maneuver. Güzel. Çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Full. Koş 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 koş. Mermi sesi nereden geliyor lan? Bu taraftan. Sanırsam. Fırlatma üstünden geliyor.
Öldürelim, öldürelim, hepsini öldürelim. Öldür, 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 öldür. Şuraya bir E atacağım. Kimse var mı etrafta? Yok. Görünen de yok. En azından şöyle bakalım. Ee, trap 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 trap. Bir E gelsin yerim. <clears throat> Yine atacağım çünkü şu an içerideyiz. Az önce dışarıdaydık. Şuradan ammo al. Bendeki de koşka mı lan? Sanırım. S V'deymiş. Şurada adam var. Hop gördüm. Hacım. Arada. Bir tane de bu tarafta var ya. Bir yerde de nerede? Çünkü buradan bir yerden de ses geldi ya az önce. Pata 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 pata. İyi gelsin. Şuraya at. Yok bu tarafta kimse. Tamam. Şu tarafta var. Yukarıda mı lan o? Aha! Savaş! Uzi var elinde adamın. Vur! Vur! Vahşet! Neredesiniz lan? <laughs> Vahşet! Oo, selamünaleyküm.
<laughs> Vahşet güzeldir, savaş güzeldir. Bunları öğrenin. Böyle oyunlar oynuyorsanız ölümüne her şeyi öldürmeye oynamalısınız. Korku yok. Üzüntü yok. Sadece ölüm. Öyle savaşmak lazım. Tank has been delivered. That's that's not good. Nerede lan o adamlar? Nerede lan buradan mermi gösterilen adamlar? Yukarıda mı? Bakalım. Öğrenelim. Şurada. Yukarıda. Neredesin? Neredesin? Safe zone kolapslanıyor ama o adam nerede? O adamı istiyorum ben buradaki. Yok, bulamadım. Ben yine insanları kaybediyorum da nereye kayboluyorlar hiçbir fikrim yok ya. Aman koyayım. <laughs> Neyse, savaşmak güzeldir. Savaşın. Hop. There is them. Aşağıda köprü var değil mi? Mağaramsı yerin içindeler. Aynen. Oradalar. Çok yüksekten düşecektim. Nerede lan bunlar? Yoklar anasını satayım. Yine yine kayboldu aradığım adamlar ya. Hah, biri şurada, biri diğer tarafta. Tamam. Önce yakındakini indirmemiz lazım. Muhtemelen arkadaşı o. Diğeri. Yukarıda mısın, aşağıda mısın? Yukarıdasın. Geldim.
Değilmiş lan. Vay anasını satayım. Arkadaş değilmiş ya. Neyse diğerine gidelim hadi. Babacık geliyor. Hayırdır oğlum, bana mı sıkmaya çalışıyor? <laughs> Sen benim... Komik. Ne oluyor lan? F P S'im nereye gittin? Başka var mı burada? Bir tane daha var. Emoları al. Oha kaçıyor. Lan nereye gidiyorsun? Oğlum bu muymuş ya? Üf, canım sıkıldı amına koyayım. Güzel güzel. İyi oyun geçiyor. dokuz killimiz var. Kaldı az. Aldığımız o üç killiydi o. Tok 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 diye. Takır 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 takır. Öyle indiriyoruz herkes. Aha. Nereye kaçıyorsun lan? Oğlum. Babadan saklanabileceğini mi sandın, zannediyorsun? Ha? Ha? Babadan saklanabileceğini mi zannedin? Anasını sikim niye ya şeyleri? Loot'u da sağlammış ha. Ama yani. <clears throat> Yakında kimse var mı bakalım. Nope. Tamamdır. Sınıf sürücümüzü aldık. Koş. İyi öldürdü o. Aa, bu da oyba. <laughs> İyi yok ediyor ha.
Hacı selamünaleyküm, öldün. beş team mi? beş team sekiz kişi miyiz? Sıçtık. yedi. Ben hariç yedi kişiler. Şöyle bir araştıralım baba burayı. Oğlum kimse olmaz lan bir yerde. Aha var bir kişi. Tamamdır, birini bulduk. Babuş, selamünaleyküm. Özel bir şekilde karşılamak istedim seni. on beşli öldürme serisinde miyim? Nasıl on beşli öldürme serisinde olabilirim ya? on iki kişi öldürdüm da. Çok ilginç. dört. Kaldı dört kişi. Yani üç kişi. Winner'ız ya. üç kişi. Only two teams left. Etrafı birebir kaldık yine. Tamamdır. Kazandık ya, Allah'a şükür. Yine bir anda görmediğim bir yerden sniper'la headshot atıyordun bana hiç şey yapmadan. Al işte tank attı ya yine oyun. Atma şu tankı, atma. Alan içinde olmamız lazım diyeceğim. Evet. Kimse yok amına koyayım. Atalım bir. Yok. Yok yani, yok yok. İnsan lazım. O son kişi çıkana kadar sıçıyoruz zaten. Safe zone is collapsing. Zırh basalım. Ne olur ne olmaz, şimdi benden daha iyi oynuyordur belki. Bilmiyorum da. Peki. Oba baba selamünaleyküm. <laughs> Gencolar, video bu kadardı. Teşekkürler izlediğiniz için. Allah'a emanet.